Arkadaşlar yola giderken
Gelin hadi gelin. Gel.
dolu bir küçük kedi çıktı.
Abo beş tane. Ayağım şiş yapıyormuş burada ya. Kim bu yaktı sizi kuzum? Ne? Ay yavrum.
Yüzün elini yıkıyor, misafir gelecek.
Ay yavruları. Ah, ah bir tane daha. Ay biri bırakmış bunları. Hadi size iyi gezmeler, biz bamyayı toplayak.
Oyuncak takını saz, gelin siz de.
Hadi gelin bakayım, gelin hadi gelin. Allah'ım yolun kıyısına da geçmiyorlar.
Gel pisi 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 pisi. Gel pisi gel pisi gel pisi. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi pisi. Evet arkadaşlar. Aşağıyı topladık. Yukarı bamyalıya geldik. Şuayb dedem de geldi aşağıyı toplarken. Bugün Şuayb aramızda yok. Bir tane tarlamız kalmıştı. Duvar biçere verdik onu. Deney almaya gitti. Oradan Arda babaannemi alıp eve geçecek onlar. Biz de bamyaları toplayıp eve gideceğiz zaten. Şöyle şuradan bu aramız kaldı. Çok az bir yer. Bitti, Allah'a şükür olsun. Yani hızlı bir şekilde bitirdik. Dede! El salla kameraya. Telefon biraz elimde biraz eğri tutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bamyanın dibine eğiliyorum. Ondan da şey. Ha, böyle. Dibinde dorangını tertemiz toplaman gerekiyor. Onlar. Bak arkadaşlar, bu çiçek olmayanlar dün unuttuklarımız, yani görmediklerimiz. Onlar dığla dönüyor hemen. Benim.
Böyle. Biraz gayretle. Başar. Ya video çekerken toplanmıyordu aslında. İki elle hemen pat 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 diyorlar, gitmen gerekiyor. Şöyle biraz da annemi göstereyim size. Tamam.
Vay halıma, vay halıma, dağlar dayanmaz halıma. Bitir bu hasreti dön gel, kastın mı var bu canıma? Bitir bu hasreti dön.
Evet arkadaşlar, her zamanki olduğu gibi yine Zehra'nın telefonu çaldım. Onun şarjı vardı. Şimdi koyuna geldim. Videonun devamını benden çekmemi istedi. Videonun devamını ben çekeceğim. Şimdi koyunlarımızı saldık. Hemen hemen bir buçuk iki saat kadar oldu koyunları salalı. Bugün bamyalar azdı. <clears throat> İşte yarın inşallah bamyalar bugünküne göre daha az olur. Çünkü yarın Erbaa'ya gideceğim. Normalde ben size Erbaa'ya giderken de video çekecektim ama bilmiyorum, belki Zehra bahsetmiştir videoda. Ee, babamın e, vurulma olayından iki gün ya da üç gün sonra başıma talihsiz bir olay geldi. Arabamın debriyajları falan koptu. Ufak tefek sıkıntılar çıktı. Bayağıdır arabayı yatırıyordum evin önünde. Yani e, dedim hani biraz kendimizi toplayalım. Ondan sonra dedim yaptırırım diye. İşte Taşo'ya indim. Ustayla konuştum, gel dedi, yaparız dedi. İndim Taşo'ya. Sonra usta R yaptı. Döndü yani, sözünde durmadı. Yapmadı. Çünkü e, araba mı varmış dedi. Bir şeyler bir şeyler dedi dedi dedi. Arabayı e, zaten sıkıntım şu. Debriyaj olmadığı için viteslere geçirme sıkıntım var. Arabada fren olmadığı halde gittim buradan Taşo'ya kadar da. Yani Allah göstermesin, en ufak bir şeyde frene basamıyorum. Durma şansım yok. İşte e, yine gittim. Ondan sonra oradakiler de öyle yapınca canım sıkıldı. Bastım Erbaa'ya gittim. Erbaa'ya arabayı bıraktım. E, akşam dokuz buçuk gibiydi. Hatta gelirken de video çekmeyi istedim. Bu sefer de <laughs> şarjım azdı. Bir de karanlıktı. Çünkü on çeyrekti herhalde. Ben oradan çıktım. Arabayı yaptık. Tam sanayiden çıktım. Kürt diye bir ses geldi. Tekrardan telim koptu. Öğrendik ki bu bahaneyle debriyaj balatan bitmiş. Yani baskı balatan bitmiş arabanın.
Dedik bu değişmesi lazım. Baskı balata çakılacak. E ne olacak? Araba iki gün bizde kalacak dediler. E ben nasıl gideceğim? Taksi. Takside bayağı bir pahalı çıkarttı yani Erbaa'dan buraya. beş yüz lira mı ne dedi? beş yüz elli lira mı ne dedi? Gerek yok yani, taksiye vereceğim paraya dedim. Güzelce elli milyona dedim karnımı doyurup basır giderim daha iyi yani. Dok karnım daha hızlı giderim dedim. Tabii ee, sıkıntı şu ki akşam saat on olduğu için <laughs> açık bir yer bulamadım. Hemen hemen ee, bir on on beş kilometre kadar bir yürüdüm. Derme, Erbaa'nın Değirmenli köyü falan oralara falan geçtim. Cılgıdır mı Çankırı mı neyse öyle bir şeyler var oralara falan geçtim. Yani e, Taşo'ya beş kilometrem kaldı kısaca söyle demeyeyim diyeyim. Biriyle karşılaştık. E, Allah razı olsun durdu kendisi. Ben yolda giderken daha önce de dediğim gibi otostop çekmem. Durursa binerim. Yani e, dursun diye hareket falan yapmam. Ben yürümeyi seven insanım. İşte şansıma durdu. E, hanımı yanındaydı. Abimin de e, ismi Zafer. Zafer abinin de şeyi dayısı vefat ediyor. Tokat'tan geliyor. İşi varmış. E, ne bir yer işte o köye girecek. Köyün adını unuttum, tuhaf. Neyse. Dedi hani oraya kadar götüreyim seni kardeşim. Dedim eyvallah abi hani sağ olasın. İşte bir on dakika kadar sürdü beraber yolculuğumuz. Köyün oraya vardık. Oraya kadar bayağı bir sohbet filan muhabbet. Sonra arabadan indim. İşte iki üç adım attım bir de Zafer abi kornaya bastı. Dat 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 dat. Dedim buyur abi dedim. Kardeşim dedi paran var mı dedi. Ne alaka abi dedim yani parayla dedim. Ne yapacağım parayı dedim. Dedi bak paran yoksa dedi verebilirim dedi. Eğer taksiye falan binerim dersen dedi. Yani yazık günah dedi buradan dedi. Taşıya yürünmez. Zaten taşıyor insem Taşo'dan araba bulamayacağım için buraya da yürüyecektim. Yani dün şöyle diyeyim size elli beş kilometrelik bir yolum vardı. Onu yürüyecektim. Neyse işte onu zaten söylemiştik, konuşmuştuk. Dedim abi hani Allah aşkına o, o yönden sıkıntım yok. Param vardı dedim. Bir taksi dedim yani Erbaa'dan köye beş yüz elli çekti dedim. Büyük bir ihtimal Taşova'dan da dedim bizim köye iki yüz elli üç yüz arası bir şey çeker. Yani ona vereceğim paraya gider daha iyi şeyler yapabilirim dedim. Şey yapmadım, ısrar etti dedi bak dedi para vereyim falan. Dedim gerek yok abi Allah razı olsun dedim. Sonra gittiler. Ondan sonra işte ne kadar diyeyim size ya hemen hemen bir iki yüz elli üç yüz metre kadar yürüdüm. Sonra baktım işte bir araba daha durdu önümde. Dörtleri yaktı. Camdan koş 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 koş. Ses tanıdık geldi. Acaba dedim tanıdığım biri mi? Bir gittim ki aynı adam. Zafer abi. Dedi kardeşim benim içim rahat etmedi seni böyle burada bırakmak. Bin arabaya götüreceğim. Nereye? Köye. Yok dedim abi olmaz. Allem etti gallem etti. Bindik arabaya sonunda. Adamın dayısı vefat etmiş. Cenaze evine gidiyor. Adamla biraz sohbet filan ettik işte yolda şey yapınca. Yani Allah razı olsun. Yine şey yaptı. Aldı beni tam eve kadar getirdi.
Bize çok büyük bir desteği oldu, öyle diyeyim, bana daha doğrusu. Çünkü bayağı bir yol yürümekten kurtardı beni. Gece zaten eve gelmem e, birdi. Bir buçuk arasıydı. Kendisinden Allah razı olsun. Eve kadar beni teslim etti, eve getirdi. Erbaa'da bir kaza olmuş. Onun bir arkadaşı iki gün önce Erbaa'da adama on yedi yaşındaki çocuk bir vuruyor. Adam da yüz yirmi beş yüz otuz kilo aralarında varmış herhalde. Adam parça pinçik oluyor ya. As, yani yolun bir bölümünden, yani buradan hemen hemen şu otluklar kadar bir yere kadar arabada adam uçup gidiyor ya. on yedi yaşında genç bir çocuk vurmuş. Ehliyetsizmiş. Yani bazen çok dikkat etmek gerekiyor ki kaza yani dikkatsizlikten, hızdan dolayı olan bir şey. Mesela bakın benim frenim debriyajım olmadığı şükür, olmadığı halde Allah'a şükürler olsun. Buradan Erbaa'ya kadar ne bir sıkıntı yaşadım, işte ne araba istop etti, ne öyle e, bir anlık kazaya sebep olacak bir yanlış bir hareketim ya da karşıdaki gelenlerin bir hareketi oldu. Ama Erbaa'ya girdim. Tam e, Erbaa'ya gideceğim ustanın yanına, Arif abinin yanına, dükkan oraya hemen hemen yanaştım. Az bir yerim kaldı işte, buradan şu ağaç kadar diyeyim size örnek. Bu kadar bir yerim kaldı. Önüme çıkan dikkatsiz bir beyefendi diyeyim. Beyefendi yüzünden ufak bir sürtüşme oldu. Arabayı kendisine vurmak zorunda kaldım. Yani şöyle düşün. Hem sağ şerit hem de sol şerit. Adam dükkandan çıkıyor, sanayinin içinde. Bir de bu Erbaa'da çok dengesiz insanlar var sanayide. Araba sürüyorlar filan. Yani sanayi sanki böyle bir yarış pisti gibi düşünün, tamam mı? Her yerden bir araba çıkıyor. Buradan çıkıyor aynı anda, buradan çıkıyor, oradan çıkıyor, alttan çıkıyor. Yani her yerden, hani dört yol gibi, dört şeritli bir yol gibi her yerden bir araç çıkıyor. Yani o kadar kornaya basmama rağmen Allah'tan yavaş gidiyordum yani. E, ikinci viteste falan gidiyordum. Tahmini ortalama kilometremde otuz filandı. Yani yirmi beş otuz kilometre arası bir şey yapıyordum. Hızım. Kendisi de e, yürüdü yürüdü yürüdü. Ben kornaya basınca e, neyse o arkadaş arabanın tam önünde durdu. E, fren yok. Mecbur çarpacak. Kırdım arabayı. El frenine asıldım hemen. O şeyle de o da panik yaptı. Arabayı düz tutsa yine kurtarıyordu. İleriye alınca yani sanki adam isteyerek vurmamı istemiş gibi bir şey yaptı. Allah'a şükürler olsun benim arabada herhangi bir sıkıntı olmadı. Sadece plakalığım kırıldı benim. Belki görmüşsünüz yani hikayelerde filan, Instagram'dan takip edenler. Şuayb Zehra kırma yazan yerim vardı. Pardon, Şuayb Zehra yazıyordu, kırma yazmıyordu ya. Aynen, Şuayb Zehra yazan yerim vardı plakalık. Ee, o plakalığım kırıldı benim. Ama o vatandaşın kapısı içeriye girdi filan, aynası filan kırıldı. Ufak tefek sıkıntısı çıktı onun. Ki Allah'tan kendisi de ehliyetsizmiş benim gibi.
İşte e, yanında biri vardı. Onu onu dedi hani şey yapalım dedi. Geçirmeye falan çalıştılar akıllarınca. Polis çağıracaklardı. Benim ehliyetim olmadığını anladılar. İşte o hemen yanındaki ehliyeti çıkartıp yani arabayı bana kilitleyeceklerdi masrafını. Allah şükürler olsun biraz atik davrandım. Arabada dedim kamera var dedim. Sorun yok dedim. Kimi ararsanız arayın dedim yani. Benim ehliyetim yoksa senin de ehliyetin yok dedim. Aynamda e, kameram var dedim. Kayıtta şu anda. Yani neyin ne oldu gözüküyor. Şu anda bile kayıt yapıyor dedim. Ona göre yani. Benlik sıkıntı yok. Sana yani bana şey yapan sana da şey yapacak. Çağır dedim. Ondan sonra tabii o da biraz çekildi. Dedi, tamam dedi kardeş, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sende var mı bir şey? Yok. Onda var mı bir şey? Tabii var. Biraz sıkıntılı çıktı o vatandaş. Sonra ders olur. Hani bir dahakine biraz daha dikkat eder. Sağına soluna bakmayı öğrenir. İşte onu diyordum. Arabamı bıraktım oraya. Bir üç gün kadar arabam orada kalacaktı. Yarın öğlen Allah'tan bir şey olmazsa ya da e, ertesi gün yani cuma günü öğlen gidip e, aracımı alacağım. Biraz ufak çaplı bir ödemem var. E, onu halledeceğim. Arabayı alıp geleceğiz inşallah. Şimdi niye bunları anlattım ben de bilmiyorum. Belki canınız sıkılmasın diye ya da neden video çekmedim. Ben niye anlattım bunları onları da bilmiyorum ya. Atlayabilirsiniz buraları eğer başınız ağrırsa. Bu arada Zehra açılış da yapmamış, haberiniz olsun ha. Açılış yapmayı unutmuş. Ben ufaktan bir açılış yapayım hemen. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız, iyi misiniz? Demeden önce herkese selamünaleyküm. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun çok iyiyiz. Arkadaşlar Zehra açılış yapmayı unuttuğu için e, videomu çektim. Ondan sonra aklıma geldi. Videomu durdurdum. Açılışıma geçtim. Açılışımı yapıyorum. Videoda da zaten e, hemen ufaktan anlattım. Videomuza geçelim.